Arkadaşlar değişik değişik kaseler var. Çok güzel modelleri var. Kalpli olanlar var. 22 TL'ymiş kalpli çerezlik kaseler 40 TL'ye var. 16 TL'ye var arkadaşlar. 40 şunlar herhalde 16 olanlar 29 TL'ymiş arkadaşlar. Çeşitli değişik modelleri.
Hadi gel. Geç kalma.
Geliyor. Çok güzel. Tabak modelleri de güzel arkadaşlar. Bakın kaseler var. Balık tavaları. Üçlü tavalar var 299 TL'ye. Beyaz kaseler arkadaşlar. Şu kaselerin aynısından ben kullanıyorum. Çok güzel. İyi oluyor. Daha güzel tabaklar, kaseler gelmiş arkadaşlar. Bakın.